Hemen her akşam farklı bir mahallede orucunu vatandaşlarla birlikte açan Şehzadeler Belediye Başkanı Ömer Faruk Çelik bu kez Sancaklıbozköy mahallesindeydi. İftar yemeğine AK Parti İlçe Başkanı Ahmet Tonguç, Sancaklıbozköy Mahalle Muhtarı Kadir Dalgın'la birlikte çok sayıda vatandaş katıldı. Başkan Çelik iftar yemeği öncesi selamlama konuşması yaptı.
Bu tablo güzel bir tablodur. İşte birlik, beraberlik, Ramazan bu demektir. Paylaşmak, dayanışmak, bir arada olabilmek, sevgi, muhabbet, hoşgörü hepsini bugün burada görebiliyoruz.
İftar yemeği programı sanatçı Ahmet İnce'nin seslendirdiği tasavvuf müziği eserleri eşliğinde gerçekleştirildi. Hep birlikte yenilen iftar yemeğinin ardından Hacivat Karagöz orta oyunu sahne aldı.
Evde misin? Allah Allah, ses yok. Üç kere fırçalıyorum. Allah Allah.